Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı kardeşim. Hadi başlayalım direkt. Aa, satranç oynuyoruz. Gel. İşte şimdi sıçtın.
Başla. Oğlum iki tane koyuyorsun elinde. İki tane var.
Tamam gel. Tamam. Sıra bende. Tamam ben kazandım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bugün daha iyi oynayacağız muhtemelen. Öğrendiğimiz için birazcık daha işler kolaylaştı.
Kolay olan açmadım. Normal açtım.
Kolay olanı açsaydın.
Biz öyle miyiz oğlum?
Biz maymunuz, nasıl oynayacağız?
Maymunlar beraber oynamak, çözmek.
Şu kitabı bir kere okuyalım ya düzgün.
Ne gerek var ya?
Çok da bir şey anlamadım ya.
Gel gel hemen yemek toplayalım. Ne oldu?
Aa, Burak neredesin? Çabuk gel, bak bak.
Buradayım.
Bak, bakıyor musun?
Bakıyorum. Aa, lütfen yapma diyor.
Yapacağım.
<laughs>
Hadi yemek toplayalım. Nereden toplayacağız?
Şurada var iki tane. Kokonat.
Alalım, alalım, alalım. Kırmadan alacağım onu ben. Kırıldılar hep. Açsan ye. Alo? Dostum. Heh, burada mıydın?
Efendim ağaçtayım ağaçta.
Gidelim hadi süre gelmeden.
Benim var ya çantamın yarısı dolu. Yani barımın yarısı dolu çanta ağırlık olarak.
Benim de dolu çanta da yok. Niye öyle peki?
Bilmiyorum ki.
Yarım yarım şu an benim şeyim. Bu sefer hızlı bitiririz burayı. O zaman günün sorusunu soruyorum. Hangi manifest kızısın hemen söyle.
Düşünmem lazım. Mega şövalye oldu.
Oy, ben de mega şövalye. Seni test ettim ve testi geçtin. Tebrikler.
Benim adım Beyti. Ben bir gizli manifest hayranıyım. Her şey Reels'ta gezerken hangi manifest kızısının videosuyla başladı. Bir anda tüm şarkılar aklıma kazınmıştı. Sürekli içimden manifest şarkıları mırıldanıyordum. Artık ne yapacağımı bilmiyordum ve bunu gizlemem gerekiyordu. Toplum içinde konu açıldığında "Ha ha ha, manifest mi dinliyorsunuz siz, ha ha ha" diye dalga geçiyordum. Ama eve akşam geldiğimde hemen günlük olarak bir manifest şarkısı dinliyordum. Umarım doktor bu tedavi sürecinde başarılı olmamı sağlar.
Ne var burada?
Su var.
Su mu? O önemli, alalım onu. Bunlar enerji veriyor bize. Baba çözdü oyunu ya. Çok da çözememiş galiba. Allah. Yok, zehirli değildir, ye.
Oo.
Oh, fırlatma şeyini alıyorum. Yine bir tane daha şey attım. Aa, zehirlendim. Nasıl zehirlendim?
Evet.
Yok, zehirli değildir, ye.
Oo.
Oh.
Mantar yedin ya. Mantar yedin.
Şunu yiyelim. Enerji veriyormuş bu çikolata. Biz yanlış gidiyoruz şu an. Oyunun sonuna gidiyoruz.
Eyvah.
Gel gel. Gel, yanlış gidiyoruz.
Bekle uykum geldi. Uykum geldi.
O ne demek ya?
Oyunda enerji şey içtim uykum geldi.
Bu taraftan gidiyoruz, gel. Ben biliyorum yolu. Bana güven. Aa, sandık buldum bir tane daha.
Nereden gidiyorum? Nereden gitmiyorduk sanki ya.
Gel gel, oradan değil ya.
Nereye gittim? Ben seni kaybettim.
Sesime geldi Recep. İzciyim ben, biliyorum.
Buradan çıkmadık geçen ya.
Eyvallah.
Eğit be. Neyiz biz ya? Buradan çıkar mıyız? Bence çıkarız.
Çıkarız çıkmasına da.
Dikkat et dikene. Aa geldik bak, o şeye geldik. Fog mog bir şey.
Sen neredesin?
Yukarı çıktım ha, buradayım. Çıkıyoruz işte yavaş yavaş. Allah köprüler.
Biz geçen bölüm buralardan gelmemiştik sanki ya.
<laughs> Yok yok, buradan gelmemiştik de olsun. Her kapının bir şeyi vardır.
Aynen aynen.
Çıkışları. Heh.
<laughs>
Adamlar bu köprüyü boşuna mı koydu oyuna? Köprü görünce anılarım depreşti ya. <laughs>
Abi adamlara kırılmıyor bize kırılıyor ya. Nasıl bir saçmalık?
Dur köprüye gelme, ben geldim. Ben gidiyorum.
Git bakalım.
Tamam kırılmadı. Oh. Tam sen giderken kırılsa var ya ne gülerim. Lan.
Kırılmadı.
Lan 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 lan.
Seni ittirmek yok. İttirip nasıl ittirecektim de.
<laughs>
Baksana burası daha dik. Nasıl çıkacağız burada?
Çıkarız çıkarız. Gel. Artık profesyoneliz ya, buralara çıkamıyorsak. Buraya çıkarsam var ya. Ah. Gel.
Eyvallah.
Buraya da çıkarız. Gel gel, biri üstümüze çıksın. Çık üstüme. Eğit be. Nasıl çıkamadın lan diyecektim, çıkamadım ben de. Bak işte burada enerjini yenileyecektin.
Oradan çıkılıyorsa. Aynen.
Abi bilmiyorum bilmiyorum.
Çıkarsan ben de geleyim kardeşim.
He.
Anam avradını.
Gel. Canın gitti mi?
Dur enerjimi yenilemeden senden önce çıkacağım diye. Yok yok.
İşte yarış yapmayacaksın bu hayatta. Gel buraya.
Eyvallah eyvallah.
Ulan ne profesyonelleştik ya biz. Bir kar yağar ince ince.
Komandonun hali nice.
Allah. Aa, aa.
Elini ver lan.
Neredesin? Gel.
Ben niye tutunamıyorum? <laughs> Sen nereye gidiyorsun lan?
Allah. Seni ittireceğim diye. Bak bu cam veriyor. Şey zehirlenince. Bunu atıp saklamamız lazım. Acıktık, gel şunu yiyelim.
Tam kır.
Oh. Bu yeşil, dikkat et dikkat et dikkat et.
Elmalar var bunlar da.
Zehirliydi onlar. Nasıl çıkacağız şimdi? Çıkamayız buraya. Gel ben. Ha oradan mı? Tamam.
Yok çıkılmaz.
Çıkılır çıkılır gel. Allah. Allah'ım sen büyüksün.
Can yenile.
Gel ben seni çekeceğim. Ver elini.
Dur benim de 70 ya.
Ha. Düşüyorsun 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 düşüyorsun. Elini ver.
Kenara kay ben de geleyim. Kaymıyor düşüyorsun diyor ya.
<laughs> Abi zirve tek kişilik.
Doğru.
Ben nereye düşüyorum lan böyle?
Senin şeyin mi az? Eyvah hayır. Hayır. Sakın öldüm deme. Alo dostum. <laughs> Yalnız kaldım ya. Ah dostum. Galiba öldü. Ah be dostum. İyi bir insandın. Senin için bitireceğim. Dostum.
Alo.
Öldün galiba.
<laughs> En aşağı kadar düştüm ya.
<laughs>
Olmadı.
Abi nasıl ya?
Bende daha çok ağırlık var ya daha az enerjim oluyor senden. Ucundayken tutunamadım.
Senin için bitireceğim şimdi ben.
Az kaldı az şey gözüküyor, duman gözüküyordu. Şu an senin kart barın ve hani miden ve ağırlığın var. Benim o kadar zaten sırt çantası. Bir de kart var.
Değil mi? Buradan çıkarım. Şurada bir can yenileyelim. Heh. Şurada bir can yenileyelim. Şurada bir can yenileyelim. Tamam. Çıktım bile ya. Bitti bitti, oyun bitti.
Helal aslanım. Sonra enteresan yerlerden tırmandık ya.
Aynen. Bu sefer farklıydı.
Güzeldi güzel.
Bitirdik bitirdik. Vay be.
Dedim ama sana zirve tek kişilik.
Ah be.
Ya.
Doğru. Agını sattın orada. Götünü döndün. Ben düşüyorum, sen götünle ileri doğru gidiyorsun.
Heh. Götümle seni ittim ben orada seni bilerek.
Fark etti.
Vay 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 vay. Aa, çanta da burada.
Kız çantası. Aynen.
Gel bakalım.
Bence elmalar yeniyor ya. Baksana zehirli gözüküyor.
Bana bak, bence bazıları zehirli.
Oh be. Aynen bazı bak çok parlaması lazım. Mesela geçen çok parlamayanı yedim. Bir şey olmadı bak.
Ben bunlardan risk alamam.
Şu an mesela zehir değil.
Gel marshmallow yiyelim, boş ver. Oh.
Kendine çalışıyor bu çocuk bir tek ya.
Yandı. Yandı. Yemeden gitti.
İşte öyle şey yaparsan.
O şekeri yeme, o şey enerjini fullüyor. Bir anda enerjin hiç bitmiyor.
Niye yemeyeyim o zaman?
Anlık lazım olduğunda yiyeceğiz.
Ana ben attım o zaman sen yeme deyince.
Nereye attın?
<laughs>
Ciddi misin?
Kötü bir şey zannettim. Evet.
Nereye attın?
Fırlattım şuraya doğru. Q'ya basılı tuttum nereye kadar.
Allah seni ne yapmasın. Abi sen benim sözüme niye bakıyorsun?
Şimdi yemedi o zaman.
Neyse boş ver, bir daha buluruz ondan ya.
Yenisini buluruz, yapacak bir şey yok.
Yemek lazım ya. Elmaları yesem mi? Risk alayım mı? Ne renk yiyeyim? Yeşil mi sarı mı?
Ben sarıyı sarı.
Yeşil var.
Sarıyı al.
Yeşil yeşil. Yeşil her zaman sağlıklıdır.
Zehir. Ben yeşilen zehir. Geri zekalı. <laughs> Aa şey yok muydu sende? Bir tane şey hani pancar ya pancar. O çantadaydı.
Ha yo yo.
Çantada gitti ama.
O zor durumda, zor durumda. Bende çantada değil.
Ben 3 tane sarı yedim, bana hiçbir şey olmadı.
Oh, demek ki sarıymış ya. Yeşile güvendim.
Aa lan buraya atmışım.
Aa, profesyonel bir şekilde oynuyoruz bak artık.
Ben bir tane ip kestirdim de bu tepeye kadar gidiyor. Gücümüz yeter mi?
Yetmez benim.
O zaman inelim.
Bak burada meyveler var. Şunu çantaya koysana, ben koyamadım.
O zehirli.
Bu.
Zehirli o zehirli.
Nereden biliyorsun?
Evet. Geçen yedik ya.
Emin misin? Allah Allah. Oo, bitti oyun. Gel bunları sırtıma koy. Bitti bitti, oyun bitti.
Hadi çok zaman kaybettik.
Hadi lan gidelim.
Şunları da ye.
Yok ya, şey yok.
Şurada var bak açtın.
Doydum.
Tamam hadi gidelim bence.
Buradan çıkarız ya. Çıkabileceğiz mi buraya?
Şu an bildiğim.
Ben çıktım. Buradan gidilmiyor. Burak. Alo.
Efendim.
Buradan gidilmiyor, gel gel. O beyaz şey gidilmiyor demekmiş.
Harbi mi?
Aynen.
Duvar koysaydı geçemeseydim niye gidebiliyorum yani?
Gel gel, buraya çıkarız gel. Çıkarsın herhalde.
Çıkarım çıkarım.
Buradan ilerleriz işte. Gel.
Eyvallah.
Çıkamayacağız. Eyvah. Burak burası çok yüksek.
Çıktım çıktım. Çıktım gel.
Dur.
Eyvallah.
Dur, enerjimi fulleyim.
Oradan gel ben tutarım seni. Elimi uzatıyorum niye alamıyorsun lan? Oradan zıpla yan yan gel.
Vay. Taktiksel.
De kayıyorum.
Aynen öyle. Hadi gel.
Kayıyorum. <laughs> Lan ne yaptın?
Seni tutacağım diye ben düştüm aşağı. Allah kahretsin.
<laughs> Öldün mü?
Ölmedim ölmedim ama şu an enerjim neredeyse sıfır.
Gel enerjini hallederiz.
Kalbim çok gitti.
Abi niye risk attın kendini ya?
İşte kahramanlar can verir burada yaşatmak için. Şu jelibon melibon ye.
Atıyorum o yakala. İnşallah gitmez. <gasps>
Ulan o bende de vardı. Bilerek yemedim onu ileride kullanırız diye.
Ye onu. Onu ye, hızlıca çık buraya.
Bandaj lazım. Canım full.
Atıyorum, yakala.
Nereye doğru atıyorsun? At bakayım. Ha gördüm.
Allah.
İnşallah map dışına çıkmıyordu.
Çıktı mı?
Çıkmadı çıkmadı, bloklandı. Blok olmasa çıkardı büyük ihtimal. Çünkü kaya gitmeye çalışıyor.
Aynen. Bence bu yağmurda biz çıkmamız zorlanıyor ya. Bana öyle geldi.
Evet olabilir.
Başka yerden çıkalım. Gel ya. Soldan gidelim.
Geleceğim oradan geleceğim. Sen gelme atlama.
Gelmeyeyim mi?
Gelme gelme geleceğim ben. Bence gayet güzel çıkılabilir ya bir yer. Sen niye atladın?
Ne bileyim ya.
<laughs>
Gel. Çıkar mıyız buradan? Çıkarız. Oh, geldik bile.
En son buradan düşmüştük değil mi?
Yo, buralara gelmemiştik ya bence.
Ay sen buradan düştün ya işte.
Ha evet doğru, pardon.
Eyvah su kaydırıyor.
Gel gel buradan gidelim.
Canı yenileniyor mu orada? Tamam yerine sıra sıra gidelim. Aceleye gerek yok.
Aynen. Abi çok kayıyor. Düşeceğim, haberin olsun.
Gel.
Ne yapacağız?
Az önce ben enerjim bir tık daha fazlaydı. O yüzden gittim oradan.
Heh, durdu.
En...
Durdu, gel. Durdu.
Aa evet. Çıkabiliyor musun?
Aa! Ah!
Lan! <laughs> İyi bari çok gitmedim.
Elini ver, elini ver. Acil elini vermen lazım.
Geliyorum bir dakika.
Oo, yağmur yağmıyorken git oradan.
Yağmur başlamadan gidelim. Bir şey yok. Enerjim yetmiyor.
Benim de açlığım var.
Hayır.
Bu yağmur sıkıntı.
Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Enerjimiz yok ki zaten, başka mı denesek?
Çantamda yiyecek bir şey var mı? Acil yemek lazım. Yemek olursa geçerim ben oraya.
Dur. Yiyecek bir şey yok. Al şundan ye bir tane.
Onu yemeyeyim ya. Ya beklesene ya. Şunu yiyorum ben.
Yedin mi? Sağda sağda sağdan git sağdan.
Aha, aha dostum yardım et. Aa.
Tutamadım.
Abi biz en zor yerden çıkıyoruz şu an bence ya.
Aynen. Zorlamaya gerek yok gel.
Gel başka bir yerden çıkalım. Gel gel buradan da çıkmayalım ya. Şöyle in aşağı doğru. Bok gibi yerden çıktık ya.
Olmadı. En köşeye kadar geldik. En köşeye geldik ya.
Çok kötü yerden geldik ya.
Yağmur da yukarı çıkmamı da engelliyor ya.
Evet çıkarmıyor. Ya bu oyunu kim böyle zor yaptı ya? Çıkamıyorum, hiç çıkamıyorum.
Yok yok yağmura çıkılmıyor bu arada.
Çıkılmıyor, hiç çıkılmıyor bu arada. Şu an çeyrek şeyim var. Bizim acil yemek memek bir şeyler bulmamız lazım ya. İttire ittire gidiyoruz bak.
Ben şu yuvarlak şeylere dokunma. Aynen zor. Var ya, götümü ittire ittire şeye gidiyorum ha.
Onlar patlıyordu değil mi?
<laughs> Aynen hiçbir şey dokunma.
Abi buralar sıkıntı ya. Sıkıntı kardeşim.
Yağmur başladı çıkamayacaksın.
Of.
Bekleyelim. Olsun yine de geldik bence ya. Baksana zaten gelmişiz bak.
Donacağız ya, ben ondan korkuyorum.
Buradan ağaca atlarız anca ağaçtan çıkarız.
Tamam gel atlayalım. Eyvallah.
Oradan nereye gideceksin?
Eyvallah. Biz ne oynuyoruz ya böyle?
Allah billahi ya.
Allah kahretsin.
Ananı avradını neye bastım yanlışlıkla?
Şom ağzıma ben tüküreyim. Ben ölüyorum. Bunu yemem lazım.
Ye ye. Benim de şu an var ya hiç enerjim yok.
Sıçtın ağzımıza ya.
Ana.
<laughs> Öldüm deme. <laughs> Ya var ya ne güzel gidiyoruz dedim. Nereye gidiyorsun?
Tekrar canlandım, tekrar canlandım. Eşyalarım aşağı düştü. Onları almam lazım. Ama çıkamam oradan alırsam.
Ne yapacağız?
Şeyler falan hep lollipoplar düştü aşağı.
Alalım o zaman onları.
İki lollipop düştü.
Ya lollipop'u ye gel ya. Ye bir tanesini.
Tamam. İki kere öldüm oğlum, bu ne?
Yine mi öldün?
Evet yine öldüm.
Geleyim mi?
Kalbim kalmayınca... Yok yok gelme.
Yağmur başladı.
Geleceğim ben, geleceğim. Yine canlandı. <laughs>
<laughs> İp koyayım, ip var.
Yok yok gerek yok. Kullanmamamız lazım burada da.
Lollipop'u atayım mı sana, ye.
Yok yok bende de var.
Bir daha buluruz, sen ye onu. Al.
Çıkarsın çıkarsın burada.
Ben çıkamam.
Gel sen zıplatayım gel. Tutarsın beni orada.
Gel. He.
Helal. Ha, yeşil elma yeşil elma ye yeşil elma ye.
Bunlar yeniyor mu, emin misin?
Yeniyor. Yeşilse yeniyor.
Yeşil dedin, Allah seni kahretsin, ölüyorum.
Baksana daha
Ölüyorum. Sarı yeniyordu, yeşil değil.
Ha, sarı yeniyor doğru. Kafam karıştı ya. <laughs> Heyecandan.
Ya maymun ya. Sen... Ah! Patlayan şey var burada. Ben gidiyorum. Allah! Sakın gelme buraya. Aa! Aa!
<laughs> Öldüm mü acaba? Sesim geliyor mu? Halat, halat satayım halat. Yağmur geçtikten sonra.
Halat bende, nasıl sarkıtacaksın?
Bende de var.
Halat bende. Bir tarafım diken, bir tarafım bomba, bir tarafım mor yeşil çalılar. Bok gibi bir yerdeyim şu an. Çok uzak.
Ay bundan sonra inemem aşağı.
Çok uzak. Şekeri yiyorum ben. Sınırsız. Enerjim sınırsız. Oh. Sınırsız enerji. Bu kadar az olduğunu bilmiyordum. Hayır. Ne oluyor? Bana bir şeyler oluyor. Aa, öldüm.
Uykun gelecek, uykun gelecek.
Ne alaka ya?
Yat yat. Ben öldüm.
Öldün mü?
Öldüm. Yineden doğdum.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım böyle oyunum ben ya. Bak boşuna gitti. Lollipoplar en aşağı kadar düştü ya.
Abi karşıda sandıklar mandıklar yemek var ya. Ya bu yağmuru kim koydu oyuna ya?
Sen devam et. Bitir oyunu bitir.
Nereden bitireceğim bu oyuna, baksana. Biz bitiremeyiz bu oyunu ya. Oo sen çok kötü yerdesin ya.
Bak orada dur kanka, ben şuradan zıplayacağım sana. Tutabilecek misin?
Şuradan zıplarsan nasıl zıplayacağım bana?
Yok yok ip gerek yok.
Var var. Zaten ölüyoruz farkındaysan. <laughs> Durumumuz çok iyi değil yani.
Tamam yeter yeter. Koy sen ipi.
Kolaymış ya. Tut beni, tut beni. Beni tut, sakin ol, sakin ol.
Bırakamıyorum ki.
Sakin ol, geldin.
Tam sakinim. Oğlum biz nereden çıkacağız böyle?
Çok yüksek diyorum ya sana.
Sağdan mı çıkacağız?
Biz bok gibi yerden geldik ya. Gel ben seni topa koyayım, fırlat. <laughs>
Ama sen gelemeyeceksin.
Ben de fırlayacağım.
Baksana kanka daha bir sürü varmış ya.
Aa, sandık var, gel.
Aa sandık var. Gel sandık alalım.
Ay, sandığı görünce heyecan yaptım.
<laughs> Ben de.
Allah kahretmesin.
Balon çıktı.
Gel sana takayım. Patlar burada dikenlerden bu.
Yok yok. Aynen. Yağmur başladı. Aa burada da sandık var.
Morlara dikkat et. Mor şeylere dikkat et. Morlara dikkat et.
Enerji içeceği ve su var. Aa şey var. Biber var. Biber yiyorum abi.
Yeme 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 yeme.
Aha ölüyorum. Öldüm öldüm. Canlanacağım şimdi tekrar. Canlanacağım. Canlanıyorum canlanıyorum.
<laughs> Bu ne?
Ver ben yiyeyim zaten. <laughs>
<laughs> Sen öldün sen.
Oo muz.
Oo, maymun sever.
Aha zehir bu da zehirli. Yeme zehirli ye. Zehirli.
Tamam gidelim. Oğlum her şey zehirli, biz ne yiyeceğiz? Sokarım böyle oyuna. <laughs> Tak. Bu oyunu kim yaptı ya?
Biz ayrı dünyadan insanı olduk bir anda. <laughs> Sen nerede?
Ben bilgisayarım dondu. Alo? Hayır. Oyun çöktü. Hayır ya. Gel buradan atan kazanır. Tamam, ilk buradan atan kazanır. Bekle, sıra bende.
Tamam.
Attım. Tekte.
Yalan atıyorsun abi.
Babajo. Kaydım var. Nasıl yalan?
Ya Rabbim ya Resulallah. Allah. Ne oldu lan? Sen mi yaptın?
Ne oldu? Kim yaptı?
<laughs>
A few moments later.
Ölme, çanta lazım bize. Aa! Aa! <laughs> Ben bok yoluna gittim biliyor musun? Canım hanım her şeyim fulldü ya. Atla gitsin ya.
Öleyim ya abi.
Atla atla.
Aa.
Aa!
Allah abi saçmalık yani. O kadar şey yapıyoruz.
Baştan başlaması çok saçma ya.
Ben de poz ver lan.
Aa, gel fotoğraf çekelim. Oo, felaket bir fotoğraf. Dobi daha eğlenceli oyundan. <laughs>
<laughs>
Çok kötü düşüyor. Hadi. Oy!